Ne haber arkadaşlar? Bugün Agar.io kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Arkadaşlar ben bu serinin devamını getirmeyecektim normalde. Görüntüleme beğeni sayısı yeteri kadar gelmemişti. Ama bir tane arkadaşımız yazmış ki çok istiyorum, çok istedi. Ben de o arkadaşın hatırına ben bu seriyi devam ettireceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. Klasik. Ve gördüğünüz gibi devam ediyoruz. O arkadaşımızın adına devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada istediğiniz eskiden oynadığım istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki ben de onları oynayacağım ya da istediğiniz oyunlar da olabilir. Oynarız arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Onu da söyleyeyim. Yani arkadaşlar şimdi yemleri topluyoruz ama bir tane adam başına mesela onu yiyeceğim ben bak. Çile, çile, çile diye bu adam. Çile, bu nasıl bir çile? Dur benden daha büyük o sanki. <laughs> Beni yerse gittik. Avustralyalı adamı yiyeceğim. Yok yemiyorum. Aynı boyuttayız çünkü. <gasps> Oo, Hong Konglu adam geldi. Hong Konglu. Hong Konglu. Gel Hong Konglu adam. Oha. Avustralyalı adam bayağı büyümüş. Avustralyalı adam bayağı büyümüş. Hindistanlı adama gidiyorum arkadaşlar. India yazıyor, Hindistan. İrisli adam geliyor. Beni yemeye geliyor. İrisli adam geliyor. Beni bırak artık irisli adam. Bak gitgide büyüyorum. Aha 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 aha. <gasps> İrisli adam beni yiyordu arkadaşlar. İrisli adam çok kötü oluyor. Ben neden bir topu çukurlattım? Ya hayır ya, irisli adam beni yendi arkadaşlar ya. Dedi open. Ya para değilmiş ya. Eğer adama yeneceğim. Yok yenmiyor çünkü aynı yerde aynıyız. Hadi bakalım, hadi hadi büyüyoruz arkadaş. Hadi bakalım arkadaşlar. Büyüyoruz. 32 puan olduk bu arada. Yedim adam <laughs> şeylerini. Aha aha bayağı bir arkadaşlar, bayağı bir arkadaşlar be. Vay be, yürü be. Gel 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 gel. Beni bir Gel. Aa, onu da yedim arkadaşlar. Çok büyük olduk sıralamada. Beşinciyiz arkadaşlar. Kanadalı adamı yiyeceğim. Kanadalı adam. Kanadalı adam. Kanadalı adam. Oo arkadaşlar. İkinciyiz arkadaşlar. Arkadaşlar. Birinci olma yolunda gidiyoruz arkadaşlar. Aa, meyli adamı yiyeceğim. Meyli adamı yiyeceğim. Gel gel. Gel meyli adam. Aa, meyli adam. Aha. Arkadaşlar birinci arkadaşlar. İşte Katar gücü be. Yürü be arkadaşlar be. Ana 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 ana. Toplan toplan. Herkes bana saldıracak. Hayır, artık Demon diye bir adam birinci. Kaç. Meyli adam beni geçti. Mister mıdır nedir ismi artık? Bilmiyorum ben de. Aha, yedim onu. Aa! Demonlu adam geliyor. Demonlu adam. Tayvanlı adam. Demon. Ay, bir tane adam var orada. Oğlum çok karıştı. Lan meyli adam geliyor. Hadi herkesi yiyeceğim. Hadi. Ama şu meyli adam benden bir tık daha büyük galiba. O yüzden kaç. Şu meyli adamın şu minini yersem belki diğerini de yiyebilirim. Aha, yedim onu. <laughs> Arkadaşlar 2000 kişi oldum be. Çok büyüdüm. Bayağı büyüdüm. Bu adamı yiyebilirim şu an ben. Beyli adam geliyor şu an. Aha aha. Aha. Ha, hadi arkadaşlar. Alacağız şunları arkadaşlar. Arkadaşlar ve çok büyüdüm. Çok büyüdüm. Nasıl altın olabiliyorum ya? Hadi gel. Bu adam belki beni yiyecek. Ben onu yiyeceğim belki. <gasps> Arkadaşlar beni yedi ya. Ya ne güzel birinci olmuştuk değil mi arkadaşlar ya? Aga be. Ya neden sürekli ekran çıkıyor ya? Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Evet. O Danimarkalı adam var. Şu an bayağı hızlıyız ama küçüğüz o yüzden. Koş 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 abi koş. Koş. Futbollu adam geliyor. Futbol. Ha, futbol. Futbollu adam beni yiyecek. Gel buraya futbollu adam. Jamaica diye bir adam geliyor. Danimarkalı adam bayağı büyümüş arkadaşlar. Bu sefer birinci olabilecek miyiz bilmiyorum ama bence güzel bir puan yapacağımızı düşünüyorum ben. 51 puan olduk. Germanili adam geliyor. Yani Germany. Almanyalı adam geliyor yani.
Katar gücü be. Hungary ile adam geliyor. Hungary ne de hangi ülke bilmiyorum. Yedinciyim. Bayağı iyi. Bol adamı yiyeceğim. Bol Hungary ile adamı yiyebiliyor muyum? Yok. Ama bu adamı yerim ama. Aha bu adamı yerim ama. <laughs> Hungary gel bakalım Hungary. <laughs> Oha birinci nasıl birinci oldum 2 dakikada. Germany, Germany, Germany. Nasıl adam var? Ne alaka? Canım KBB diye bir adam var. O büyük ihtimal bu. Ya KBB'li adam. Hayır. <laughs> Hayır. Kaç abi kaç. Arkadaşlar herkes bana kovalıyor şu anda. Dünyanın en kötü şeyi oldu şu an. O kadar minikleştim ki yani. Şu an adamlar için beni yerlerse adamlar için ziyafet olur. Ama ben çok hızlı büyüyorum, onu söyleyeyim. Aha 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 da oha arkadaşlar çubuk gibiyim yani. Aha gel şimdi. Şimdi sıra bende kardeş. Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende demiştim. Nasıl adam neden bana karşı geliyor ya? Allah Allah. Bu oyunu hiç sevmedim ya. Tamam hadi. Ne diyor ya? Place white diyor. Ne diyorsun? Ne diyorsun kardeş? Ya neden beni sinek yaptın? Neden ben sineğim? Benim neden? Emojiler ne? Wow. Güzelmiş. Tamam bu olalım. Ya çok kasıyor. Çıkacağım ben bundan. Ya sürekli reklam. Arkadaşlar şu anda oyuna başladım. Ama biraz kayda başlaya tıklamayı unutmuşum. Şu an hala çok karışık bu arada. İnanılmaz karışık yerler var. Ve bir tane bu adam öyle büyük ki arkadaşlar. En büyük adamı. Ben bir daha böyle bir yere girmek istemem, tamam mı? Ben basit kişilerin şey olduğu yere gitmek istiyorum. Tamam bunu Venüs oldum. Venüs oldum arkadaşlar. Venüs. Venüs atar be. Tamam bu sefer normal yer yok. İnanılmaz kasıyor bu arada. Şu kırmızı şeyleri yediğimiz zaman ne oluyor? DMT diye bir adam var. Birisini yesen çok güzel olacak bu arada. Şu kırmızı ejderhamsı şeyleri yiyince bayağı büyüyorsunuz bu arada.
Aha. Aha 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 aha. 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 Ya Türk bana saldırıyor. Ben de Türk'üm kardeş ya. Normal klasik yemek istiyorum. Sürekli reklam be. Ya bari bırak. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Ya hiç kontrol edilmiyor ama. Neden kaybettim? İsmimizi değiştirdim mi? Yok. İsmimi değiştirmeyelim bence. Tamam. Arkadaşlar şimdi kendi logomu yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar anca böyle oldu. Böyle ben logomu çok ya iyi yapamıyorum. Dur. Mavi, mavi yap şuraya. Tamam. Kaydettim. Tamam. Yokmuş. <laughs> Yapamadım. Olmadı. Çık çık ya, çık çık. Bana ne be? Bana ne? Hadi bakalım arkadaşlar. Yine oynuyoruz arkadaşlar. Sürekli reklam. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Ana ya böyle bir adam gelmeseydi ya. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Daha çok kasıyor. Arkadaşlar da arkadaşlar. Oh my gosh. Oğlum bu adam ne lan? Arkadaşlar hadi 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 hadi. Bu topu alırsam çok büyürüm. Yes baby. Arkadaşlar bu sefer ölmemeye çalışacağım. Arkadaşlar. Oh tamam tamam kaç. Tot. Top bizi yakaladı. Ya. Ya. Aha aha aha. Bayağı büyüdüm. 4. Tamam iyi. Güzel. Öf ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter ve bay bay.